Hepinize selamünaleyküm. Bugün Clash Royale'in ikinci videosunda mega çekilişli mücadelede oynayacağız. O zaman hadi ilk, ilk maçımıza girelim. Hemen girdik ilk maçımıza. Bol şans diyelim adama. Ne alacak bakalım. Ne alıyor? Dart Goblin alıyor. <coughs> İlk önce hiçbir şey anlam ettirmeyen, hiçbir anlama gelmeyen şeyler almamız gerekiyor. Mesela hayalet gibi hiçbir anlama gelmiyor. Bir de büyük büyü lazım. Yıldırım en ideal bir büyük büyüdür. Bol şans dedi. Teşekkürler diyelim. Dondurma aldı. Dondurma oynayanları hiç sevmiyorum ya. En beklenmedik anda dondurma basıyorlar. Dondurma aldıysa ya Pekka ya güçlü madenci oynayacaktır. O yüzden güçlü ma o yüzden güç, güçlü madenciye anti olmak için Pekka'yı alalım ki adam eğer ki güçlü madenci alırsa eğer adamı alalım diye. Anladınız siz. Ee, aa Pekka yerine mini Pekka da alabilirdik. Neyse aldık artık. Desteği hız- hızlandırmak için buz ruhu. Çok ideal bir kart. Atak karta bak. Aha. Atak kartını hemen gösterdi. Atak kartınızı siz siz olun asla ilk önce göstermeyin. Anlamını bilen biliyor zaten. Neden olduğunu bilen biliyor. Güçlü madenci bak ben dedim. Şimdi elimizde Pekka olmadığı zaman ne yapacağız? O yüzden mini Pekka alalım. Artı e, domuzcuklar için paket alalım. Bir de üstüne elektro ruh alırız. Yeter zaten. Yani elektro ruh değil, çete alırız. Yarısı aldı. Bizim havaya vuran hiç kartımız yok. Aa, bizim havaya vuran hiç kartımız yok. Onun avcısı var. İşte Dart Goblin'i falan var. Havaya vuran hiç kartımız yok. Tazı aldı. Okçu kraliçe alalım. Hmm. Gerçek bir Sigmalar burada ne alacağımı bilirler. Atak kartı olarak.
Bir kere kraliyet devi alır, e, kraliyet devi alamayız. Ne alacağız? Kraliyet devi düşündüm ama adamda güçlü madenci var. Adam bize doğru düzgün. Maalesef. Ne alacağız? Hayır, atak kartımız yok. Süre yetmedi. Ama siz göreceksiniz. Ben bunu kazanacağım. Buz ruhuyla başlıyoruz. Bismillah. Haha, aktivasyonu alırım ki. Aa, öldü. Ah. Hmm. Okçu kraliçe. Bir tane vurdu, süper. Okçu kraliçe. Mim mim. Hayır. Abi bir şey diyeyim mi? Çekilişli de normalde ben böyle oynamam. Daha iyi, iyi oynarım böyle. <coughs> Şu an öndeyiz. Ama normalde çekilişli de ben böyle oynamam. Mega çekilişli de. Baksana, elimde atabileceğim kart yok. Elektro ruhtan bu sefer aktivasyon almamız gerek. Adam çünkü güçlü madenci. Dondurma oynuyor yani. Ana kule gerekli. Burada Pekka'yı basalım hemen. Burada bir Pekka'yı... Ah, mini Pekka vur bir tane. Aferin. Şuraya bir paket. Oh, güzel. Ah. Adam don Aha dondurmayı basmışken. Pekka bir tane vurur mu? Vurmaz. Hayaletle alalım elektroru. Tamam. Hmm. Atabileceğimiz bir kart yok. Desteği döndürelim. Aha. Okçu kraliçe artı özellik. Ya hep sa sağa alışmışım. Hep sağa basmaya çalışıyorum ya özelliğe. Pekka. Dondurma basacak. Aha. Güçlü madenci geldi.
Üf. Güçlü madenci, dur bir saniye. Biz bunu kesin kaybetmiştik zaten. Süreyi yet- yettiremedik. Herkes gördü yani, benim bir suçum yoktu orada. Süre yetmedi. O yüzden yani. Yıldırım yetişir mi? Yetişti. Yıldırım yetişti. İşte bu. Teşekkürler diyeceğim. <coughs> Hayaletle öldürelim onu. Aha, okçu kraliçeyi yanlış yerden bastım. Yandık. Ters tarafa bir özellik. İksirimi ver. Ama öf. Dur bir saniye. Ama bu böyle olmaz ki. Hep böyle böyle. Ay şu an ani atak yapmaya çalışıyorum. Hadi o zaman. Goblin laneti atacağım oraya. Aldık. En alamayacağımız maçı aldık. Teşekkürler diyelim. En alamayacağımız maçı aldık şu anda. Çekilişli de ilk maçımızı kazandık. O zaman ikinci maça da girelim. Efsanevi veriyor sonunda. Çekil, mega çekilişliyi çok seviyorum ya. Çok adaletli. İstedi istediğin zaman istediğin şeyi alabiliyorsun. <coughs> Ne alacak? Ha, bu arada bol şans demeyi unuttuk. Mini Pekka aldı. Yıldırım. Büyük büyüyle başlayalım. Hmm. Bir de Pe- Mini Pekka'ya bir anti bulmamız gerek. Yani anti anti olmasa bile öldür, öldürebilecek bir şey. Yani yukarıdan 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 değil ortadan böyle bir şey basarsak eğer, mızraklılar basarsak eğer Mini Pekka vuramaz kuleye. O minyonlar aldı. Hmm. Bakalım başka ne alacak? Çok bait kartı al alacak gibi durmuyor. Zaten çok fazla bait kartı yok burada. Şimdi mezar taşı alırsak direkt şey alacak. İyileştirici ruh alalım. Deste hızlansın. Bir de minyonlara anti olarak, tam anti olmasa bile yukarıdan kesebileceğimiz ya da yok ya, mızraklı var, iyileştirici ruh var, daha ne olsun. Ee, mızrak şey ya, goblin kulübesi. Tamam.
<coughs> İksir golemi. İksir golemine anti, anti ne var? <laughs> Atak kartını ilk başta göstermemen gerekiyor. Bak bak bütün antileri aldı. Burada benim açıkça görebildiğim iksir golemine anti bir yarasa var. Ya yukarıdan yukarıdan kesecek. Bir de neydi adı? Cellat var. Hmm. Adamda sadece tek adamda alan vuran kart yok çok fazla. Bir oklar var, onu da zaten at, at, atar mı atmaz mı bilmiyorum. Hmm. Alabileceğimiz bir kart var burada. Ee, Küçük Prens ya. Küçük Prens. Alalım. Ve atak kartı olarak da adamda tank eritici var. O yüzden kraliyet devini eledik. Burada tek tek alan vuran kart olmadığı için çok fazla. Burada domuzcuk alacağım. Bak yine süre... Aha tamam, kraliyet devi verdi. Atak kartı verdi. Ya ikidir aynı şey yaşıyor olamam ya. Şanssızlığa bak. Bu ne oğlum? Nasıl başlıyorsun oğlum sen? Bu ne biçim başlangıç Leo? Ha, bir saniyeden. Abi bir şey diyeceğim. Benim bu şanssızlık ne olacak? Adamın bir başlangıcı var. Akıllara zarar. Küçük Prens. Artık kraliyet devi yapacağım. İksirimi geri ver. Bir tane bile vurdurmadı lan. Goblin kulübesi. İyileştirici ruh. Cellat yetiş cellat. Cellat. Ya bu cellat. Abi bak. Gittim. Çok güzel kartlar seçtim. Çok güzel böyle. <coughs> Adamı en iyi şekilde alabileceğim kartları seçtim. Yine de yine de var ya. Ama ben bu iki ama iki x'te benim geçenki videodan kraliyet devini nasıl oynadığımı bilen bilir. Ben bu adamı yeneceğim. Ben bu adamı yenerim. Tabi inşallah yenemeyebilirim. Adam bir mini pekka atıyor ya, yemin ederim. Bir tane vurdu ya. Bir tane de vurmadı. Kulübe şöyle.
Ben iki x'te bu adamı bitireceğim ama. Adama bak ya. İyileştirici ruh. Şöyle yıldırım. Cellat güzel, tamam. Adam bize bayağı iksir verdi. <coughs> Önüne bir şey tahmini. Adı nedir? Mini Pekka tahmini tutmadı. Ama şimdi daha iyi oldu. Özellik basalım. Gardiyan gelsin. Altın şövalyeyi kessin. Biraz vurduk. Ama adam bize çok daha fazla... Yok, bunu kaybettik. Adam bir kere çok ayıplı kart ayıplı kart alıyor. Ayıplı kart dediğim iksir golemi. Bak hayır. İksir goleminden ben iki, iki taç yemem. Yemem yani. İki taç yemem ben iksir golemciden. Bu adama biraz toksiklik yapacağım çünkü e, adam iksir golemi oynuyor yani. Daha ne olsun. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.